Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Avrupa'da kış ayları ile gelen gaz arzı sorunları nedeniyle sene başından bu yana %300'ün üzerinde artış kaydetmişti. Bu gelişmeye Kuzey Akım 2 müzakerelerinin durması da eklenince doğalgaz fiyatları rekor kırdı. Geçtiğimiz hafta kapanışa göre %6'nın üzerinde değer kazanan Avrupa için gösterge fiyatı olan Hollanda TTF vadeli doğalgaz işlemlerinde 1000 metreküp doğalgazın fiyatı 1266 dolar oldu. Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Kuzey Akım 2 boru hattına Avrupa Birliği güç yasasının gerekliliklerini karşılamadığı için mevcut haliyle yeşil ışık yakılamayacağını söyledi. Baerbock, Ukrayna sınırında artan geriliminde Kuzey Akım 2'nin onaylanmamasında bir faktör olduğunu, çünkü Amerika Birleşik Devletleri ile Moskova'nın bozulan ilişkilerinde boru hattının siyasi bir silah olarak kullanılmaması gerektiği konusunda Berlin'in hemfikir olduğunu sözlerine ekledi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov ise, Rus haber kanalı Interfax'a, Kuzey Akım 2 geliştirme şirketinin düzenleyici ile çalıştığını ve tüm taleplerini yerine getirdiğini söyledi. Peskov, sadece biraz daha sabırlı olmamız gerekiyor, dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.